23 çarpı 2 46. 42 artı 4 46. 8968 eksi 8922 46. 138.368 bölü 3008 46. Sonuç hep 46.
Kod adı 46. Kimisi Özgür Gezgin diyor, kimisi 46. Size eve dönüş yolunda eşlik edecek bir ajan. Kod adı 46. Çok deli program.
Ben deli değilim. Ben Özgür Gezgin'im. Saksı değilim. En çok bana soracaksınız. Ben deli değilim.
Kod adı 46 ama Rossi değil. Özgür Gezgin o tam bir deli. Eve giderken dede deli bir ajan seni bebe bekliyor her akşam. Hem deli dolu hem ev yolculuğu. Tam gerekli bir deli doktoru. Yolda, evde, ofiste, her yerde Özgür Gezgin. Kod adı 46.
Özgür Gezgin, Kod adı 46. Çünkü o bir deli. Hafta içi her gün 17'de Dance FM'de. Aklı olan bu programdan uzak dursun.
Lan! Senden uzak dursun.
Best of Kod Adı 46. Kod Adı 46'da bu haftanın en iyileri.
Özgür Gezgin, Kod adı 46. Çünkü o bir deli.
Arkadaşlar farkındayım, radyonuzu yeni açtınız. Bir de geç kalkan arkadaşlarımız var. Uyandırma servisiyle beraber güne başlamayan insanlar var arkadaşlar. Evet, uyandırma servisiyle güne başlamayıp birazcık daha geç, böyle aman Allah'ım saat kaç olmuş, 11 olmuş falan. Bir de iş yerine bu saatte gidip 11'de 12'de giden insanlar var. 25 yıldır, yani konuşmayı öğrendiğimden beri aslına bakarsanız 30 da diyebiliriz. 30 yıldır hayattayım ve hala şu tünaydın lafına alışamadım. Var mı böyle güzel bir laf? Ben günaydın derim arkadaş. Tünaydın ne ya? Tüleyman gibi. <laughs> Gerçekten de çok enteresan. Süleyman diyemeyen insanların Tüleyman demesi gibi bir şeydir tünaydın. Evet, bazı insanlar hayata ve güne geç başlarlar ve birbirlerine çok güzel Türkçe kullandıkları için tünaydın derler. Tünaydın diyen herkesin karşısında, yanında, sağında, solunda olmayı devam ettirecek Kod Adı 46 devam ediyor. Tünaydın diyeceğim ama iyi akşamlar demeyi tercih ediyorum. Çünkü güzel ve iyi bir akşamda eve giden herkes Kod Adı 46 ile Özgür Gezgin'le birlikteliğini sürdürecek ta ki saatler 20.00'ı gösterene kadar. İyi akşamlar.
Best of Kod Adı 46. Kod Adı 46'da bu haftanın en iyileri.
Arkadaşlar Kod Adı 46, ben Deniz Özgür Gezgin. İsterseniz Rossi'nin, evet sevgili Ozan'ın ve Coşkun'un yaptığı şu güzel şarkıya bir kulak verelim. Çünkü önümüzdeki hafta yepyeni versiyonunu dinlemek ve onunla tanışmak imkanına nail olacak. Gerçekten değerli ve önemli Kod Adı 46 ve Dance FM kitlesine buradan sevgi saygılarla. Tolay nasılsın? Sana da uzun zamandır bir merhaba diyemiyorum Tolay'cım.
Umarım keyfin her şey yolundadır. Tolay'ın Harlem Shake yaparken videosunu çarşamba perşembe günü internette izleyebilirsiniz. Evet, bu arada istersen Tolay, Kod Adı 46'nın şu keyifli şarkısını dinleyelim, sonra sana anlatacaklarım var.
Kimisi Özgür Gezgin diyor, kimisi 46. Kod adı 46. Çok deli program.
Kod adı 46 ama Rossi değil. Özgür Gezgin o tam bir deli. Eve giderken dede deli bir ajan seni bebe bekliyor her akşam. Her akşam. Hem deli dolu hem ev yolculuğu. Tam gerekli bir deli doktoru. Yolda, evde, ofiste, her yerde Özgür Gezgin. Kod adı 46. 46.
Evet, Kod Adı 46'nın bu güzel, bu keyifli şarkısını dinledikten sonra evet, MediaWorks ailesi olarak Harlem Shake videosu çekmemenin eksikliği ve ezikliğini yaşıyorum ben. Bizimkiler yaşamıyorlardır eminim. Aman ne çekeceğiz yahu falan filan diyorlardır ama Harlem Shake videosu dünyanın her yerinde çekilmişken sadece eksikliğini hissetmemek ve bunun ezikliğini yaşamak istemiyorum. Şaka bir tarafa, tabii ki öyle bir video çekmeyeceğim ama Tolay'ı Harlem Shake videosunda oynatsaydım en önde, en başrolde o olacaktı. Evet, sevgili Tolay, bu şarkı için teşekkür ederiz sana ama Harlem Shake'in hiç düşündünüz mü bilmiyorum. Nacizane fikrim, bunun üzerine kafa yoruyorum ve ben evet hala kafa yormaya devam ediyorum ve hala düşünebiliyorum arkadaşlar. Harlem Shake'in doğuş noktasının Yıldız Tilbe olduğunu tahmin ediyorum. Böyle değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Şaka bir tarafa, Harlem Shake'in doğuş noktası %99 Yıldız Tilbe'dir ve bu gerçektir, bu doğrudur. Çünkü birbirlerine ne kadar <laughs> benzerlik taşıdıklarını Yıldız Tilbe'yi ve Harlem Shake videolarını izledikten sonra siz de göreceksiniz. Bu benim fikrim arkadaşlar. Kod Adı 46 devam ediyor. Herkese iyi akşamlar.
Best of Kod Adı 46. Kod Adı 46'da bu haftanın en iyileri.
Özgür Gezgin, Kod adı 46. Çünkü o bir deli.
Hanımlar beyler, gerçekten imza atmak, özellikle imzası güzel olan insanları çok severim. İmzalar güzel olmalıdır. İmzalar insanların karakterlerini de, karakteristik özelliklerini de birazcık yansıttıklarına inanırım. Yani imza atan, yazısı güzel olan insan gerçekten güzel insandır. Yani kalbi temiz, güzeldir falan filan detaylarına girmeyeceğim ama imzayı atan insan karşısındaki evrağa ya da detaya ne kadar çok önem verdiğini ve bu detayın onun hayata bakışını irdelermiş gibi ufacık detaylar sunduğu konusunda hemfikirizdir diye düşünüyorum. Yani imza atan insan özenli insandır. Yani hayata ve de yaptığı işe özeniyordur diye düşünüyorum. Çünkü ufacık detaylardan başlar hayata özenmek ve hayatta ilgilenmek bence. Tabii imza atmayı sever misiniz bilmiyorum ama kaç yaşınıza gelirseniz gelin babanız kadar güzel imza hiçbir zaman atamayacaksınız. Bu konuda hemfikir miyiz? Yani ilk imza atmayı kimden öğrendiğinizi bir hatırlamaya çalışın. O imzayı atarken neler yaşadığınızı, işte yo hayır isminin ilk harfi, soy ismini de detaylandıracaksın falan gibi imza karakteristik özellikleri ya da güzel şekiller yapma çabası ilk babadan öğrenilmiştir diye düşünüyorum. İmza atmayı seversiniz biliyorum, kaç yaşına gelirseniz gelin babanız kadar kimse güzel imza atamayacaktır. Bu da net ve açıktır. En azından benim için bu böyle. Hanımlar beyler, Kod Adı 46 hayatınıza ve bu güzel akşama imza atmaya devam ediyor. Hanımlar beyler, radyonuzun sesini birazcık daha açın ve Dance FM'de Kıbrıs'ın ritmini tutmaya devam edin.
Best of Kod Adı 46. Kod adı 46'da bu haftanın en iyileri.
Özgür Gezgin, Kod adı 46. Çünkü o bir deli.
Arkadaşlar, Kod Adı 46 devam ediyor. Ben Deniz Özgür Gezgin ve iyi akşamlar diliyorum size. Yani iyi bir akşam diliyorum. Böyle niyet ettim. Dedim ki iyi bir akşam dileyim. Belki de bu niyetim gerçek olur ve gerçekten herkes beni dinlerken iyi bir akşam geçirir. Yani herkes iyi akşam geçirsin isteyebilir mi insan? Evet. <laughs> Ağlayacağım. Evet, herkes iyi bir akşam geçirsin. Artık yani iyi akşamdan kastım ne? Nasıl bir iyi, iyi akşam geçirirsiniz? Ama önemli olan iyi akşamlar olsun. Arkadaşlar, özellikle okuldan dönen arkadaşlarımız gerçekten sıkıntılı. Hayatları action dolu. Kalk okula git, ders çalış, eve gel, ödev yap, yat. Kalk okula git, ders çalış, eve gel, ödev yap, yat. Bak action'lara bak. Yani kalk, büyük action. Okula git, ders çalış, eve gel, ödev yap, yat. Kalk okula git, ders çalış, eve gel. İnsan bu action'ın arasında gerçekten hiç bunalır mı, hiç sıkılır mı? Hayatında bu kadar action ve renk olan öğrenci arkadaşlarıma buradan sevgi ve selamlarımı iletmeyi bir borç biliyorum. Kod adı 46 borcunu nakit bir şekilde hemen ödemeyi de tercih eder. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. Keyifli, eğlenceli, güzel bir akşam Kod Adı 46'da <laughs> devam ediyor arkadaşlar. Radyonuzun sesini birazcık daha açmaya ve keyifli şarkıları Dance FM'de hayatın ritmini tutarken dinlemeye var mısınız?
Best of Kod Adı 46. Kod adı 46'da bu haftanın en iyileri.
Evet, Kod Adı 46 takıntıları olan böyle obsesyon, yani objection. Obsesyon, evet, takıntılı bir ruh haline sahip ama aynı zamanda da objection, yani birazcık da böyle itiraz eden, wrong, itiraz ediyorum bir tarzı, bir tadı da yok değil. Yani her zaman şu avukatlı filmleri izlediğim zaman mahkeme sahnelerini Hollywood filmlerinde sürekli böyle çok heyecanlı, velveleli bir durumda, dersteyken bile, üniversitedeyken bunu yapmak istemişimdir hep. Objection diye ayağa kalkıp evet, bir yerde durup itiraz edesim gelmiyor değil arkadaşlar, ama öyle itiraz ettiğiniz zaman kafana cetvelle vurup oturtma modeli de bizim okulda yaygındı. Hangi okul olduğunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Tabii ki öyle bir şey yok. Hiç de kafama o cetveli kırarım. Kırarım ama tabii hayalimde. Gözlerimi kapatırım o cetveli. There is no ruler. Yani there is no spoon der gibi o cetveli gözümde there is no ruler. Yok, evet. Ben birazcık daha açılmadan, konuyu mevzuyu dağıtmadan Kod Adı 46'nın devam ettiğini sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, Kod Adı 46 her şeye bana rağmen devam ediyor. Dance FM'de hayatın ritmini tutmaya devam ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Best of Kod Adı 46. Kod Adı 46'da bu haftanın en iyileri.
Arkadaşlar baharın gelmesiyle birlikte insanların birbirlerine aşık olmaları, işte eski aşklarından vazgeçip yeni aşklara yelken açması diye de bir gerçek var. Evet, bahar ayında bekar arkadaşlarımızın hepsi yeni aşkları tercih edecekler. Kalplerinde, karınlarında kelebekler, çiçekler, böcekler uçuşmaya başlayacak. Ama bir de aşklarını bitirenler, dostça ayrılanlar var. Evet, dostça ayrıldık ne demek ya? Çok güzeldir o, dostça ayrıldık. Aşkım ben ayrılmak istiyorum. Tamam kardeşim, ne demek? Sağ ol kanka ya. Vallahi böyle karşılayacağım. Lafı mı olur pampaya? Sen ayrılacağım dedim. Biz dostça ayrılacağız, ayrılmayız mı dedik ya. Tamam kardeşim o zaman eyvallah. Tamam kardeşim. İyi bak eyvallah, sen de kardeşim iyi bak. Görüşürüz. Böyle midir dostça ayrılmak? Böyle bir şey yoktur arkadaş. Dostça ayrılmak diye bir şey mi olur? Onun için <laughs> hazır siz de dostça ayrılmışken arkadaşlar tadını çıkartın bu güzel şarkıların bu güzel bahar aylarında. Hanımlar beyler, Kod Adı 46 devam ediyor. Az sonra veda edeceğiz. Sakın bir yerlere ayrılmayın. Tamam Pampa. Ao.
Best of Kod Adı 46. Kod Adı 46'da bu haftanın en iyileri.
Beyler geldi çattı. Evet, Kod Adı 46'da da veda anı. Evet, veda etmek, vedalar sıkıcıdır, vedalar üzücüdür, vedalar güzel değildir. Vedalar ama bir sonun diğer bir başlangıca ulandığı o anlardır. Evet, yine ulan dedim sanki ama ulanmak <laughs> anlamında ulan dedim. Evet, bu arada bitirirken kadınların ne kadar bazı konularda içten pazarlıklı ve sahtekar olduklarına değinmeden de yapamayacağım arkadaşlar. Kadınlar sahtekarlardır. Bazı konularda tabii ki bütün kadınların hepsine buradan sahtekar diyerek bütün kadınlar toplanıp bana dava açarlarsa bunu kaldıramam ama bazı hal ve davranışlar içerisinde sahtekardırlar. Tabii ki bütün kadınlar sahtekar değillerdir. Ama tabii ki bunu söyleyen bir adam ahmaktır, bunu söyleyen bir adam deliden öte değildir ki arıza zaten sıkıntı belli. Ama kadınların sahtekar olduğu konulara dikkat çekersek spesifik konulardır bunlar ki kız arkadaşlarıyla alışverişe gittikleri zaman kadınlar sahtekarlardır arkadaşlar. Kadın arkadaşlarıyla, kız arkadaşlarıyla alışverişe giden kadın sahtekardır. Bunu bir kadın da kabul etmelidir. Yani ne kadar samimi, ne kadar candan ve içten olursa olsun yok baba, yani olmaz. <laughs> Yemez yani. Çünkü mesela şöyle bir şey vardır. Şişman bir kadın vardır ve der ki Selin'cim bu elbise bana nasıl olur? Evet. <laughs> Ve Selin de ona der ki sen de bu aşure kazanı gibi <laughs> vücut oldukça varken yani <laughs> bu aşure kazanı sana hiçbir şey olmaz şişko diyemediği için, böyle diyemediği için bence üzerinde harika durur tatlım diyebilir sadece. Kadınlar bu yönleri birazcık sahtekardır. Yoksa kadınlar pırlantadır, kadınlar çiçektir.
Kadınlar hiç sahtekar olurlar mı? Hanımlar beyler, Kod adı 46 kadınların önünde saygı ve sevgiyle eğilerek bu güzel güne veda etmenin haklı gururu içerisinde size iyi akşamlar diliyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
The rhythm of Cyprus. 95.5 Dance FM.